Zor zamanlarda ve dar vakitlerde Cenab-ı Hakk'a فَذُو دُعَاءٍ عَرِيض uzun uzun dua eden bizler, iyi zamanlara kavuşunca zor koşulların, sıkıntılı koşulların etkisini çabucak unutuveriyoruz. Unutunca da kendimizi güvende hissetmeye başlıyoruz. Kendimizi güvende hissedince de alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye karşı saygısızlığımız çoğalıyor. قَدْ مَسَّ آبَاءَنَا الضَّرَّاءُ وَالسَّرَّاءُ. Demek ki kişi kendisindeki doğru okuma biçimini koruyabilirse davranışlarını da yönetebilir. Ama hissiyatına uyar da, duygularına uyar da artık sıkıntı yok, güvendeyim, iyiyim, sağlıklıyım yahut ekonomik olarak artık güvencem var. Böyle düşünmeye başlayınca bu da onun olumsuz manada davranışlarını etki ediyor. Demek ki düşünce ile davranışlar arasında doğrudan bir ilişki var. Duygularımıza uygun düşünceler geliştirirsek bu kez duygularımızın ardında sürükleniyoruz. Korku olduğu zaman titriyoruz. İyi günler geldiği zaman güven duyuyoruz. Kendimize güveniyoruz. Cenab-ı Hakk'ı umursamıyoruz. Ama akleden yanımıza itimat eder, düşüncelerimizi akıllıca oluşturursak o zaman dar günde de iyi günde de aslında bir şeye sahip olmadığımızı, Cenab-ı Hakk'a karşı elimizde herhangi bir güvencenin bulunmadığını bilebiliriz. O da bizim davranışlarımızın savrulmasını önler. Tekrar iyi günde bile, bol zamanda bile davranışlarımızı yani Cenab-ı Hakk'a karşı koru, koruyabilmeyi, zapt edebilmeyi becerebiliriz. قَدْ مَسَّ آبَاءَنَا الضَّرَّاءُ وَالسَّرَّاءُ demişler ki babalarımızın da başına kötü şeyler de gelmiş, iyi şeyler de gelmiş. Onlar öyle deyip de Cenab-ı okumayı Allahsız yapınca, yani seküler bir okuma yapınca bu kökten Cenab-ı Hakk'ı reddetme demek. Dünkü yalvardıklarımız da boşunaydı demek. Onları da yok sayıyoruz artık. Önemli değildi. Zor zamanlarda sana biraz yalvarmıştık. Ama aslında biz e, şu anda fark ediyoruz ki onlar gereksizmiş. Bu değişken koşullar ola gelen şeylermiş. Çok ağır bir şey bu. Yani Cenab-ı Hakk'ı denklemin dışına, düşünce denklemimizin dışına atmamız, onu yok, yok saymamızla eşdeğer. Küçük küçük olaylarda yok saymaya başlarsak, yani düşünceler küçük küçük sekülerleşirse, zamanla bir bakmışsın artık genel manada seküler bir düşünceye doğru yol almışız. Artık Allah Azze ve Celle'yi e, düşüncelerimizde, düşünce denklemlerimizde ona yer vermiyoruz. Hep rastlantısal okuyoruz hadiseleri.
İnsanların etkisiyle, koşulların etkisiyle bir deviniyor zannediyoruz, ilerliyor zannediyoruz. O da Cenab-ı Hakk'ı yok saymaya doğru gider. قَدْ مَسَّ.